Hatay'ın İskenderun ilçesine bağlı Sarıseki beldesine modern bir spor tesisi yapılıyor. Fuat Tosyalı Gençlik ve Spor Merkezi projesi sosyal donatılarıyla birlikte sadece futbola değil, spor tutkunları ve ailelerine de hizmet verecek.
Şurada var, şurası var.
Çünkü mesela burada gelecek takım kampı burada yapacak, antrenmanını yapacak, bütün.
Tesis ve maddi imkansızlıklar nedeniyle yıllardır sıkıntılarla boğuşan İskenderunspor'a tesis kazandırmak üzere yola çıkan Sarıseki Belediye Başkanı Bülent ÖZER, Sarıseki beldesinde inşaatı devam eden Fuat Tosyalı Gençlik ve Spor Merkezi'nde İTSO Başkanı Levent Hakkı Yılmaz, İTSO Meclis Başkanı Servet Üyütmen ve Yönetim Kurulu üyeleri, İskenderun Spor Kulüp yöneticilerinden Müfit Tenlioğlu ve Mustafa Çöloğlu ile İskenderun Demir Çelik Spor Basın Sözcüsü Cihan Önal'la birlikte incelemelerde bulundu. İskenderunspor yanı sıra kent halkının da istifade edebileceği böylesine modern bir tesisi hizmete sunmanın onurunu yaşadıklarını ifade eden Sarıseki Belediye Başkanı Bülent ÖZER, yüzme havuzları, jimnastik salonları, futbol ve basketbol sahaları yanı sıra çok amaçlı spor ve dinlenme tesisi olarak da hizmet vermesi planlanan tesisi en kısa sürede bitirmek için çalıştıklarını söyledi.
İşte satranç yeri, ondan sonra restorantı, kafesi, yani sosyal tesisleriyle beraber 43 bin metrekare bir yaşam alanı. Bu yaşam alanına biz şunu dedik, gençlik ve spor merkezi. Hem gençler için hem insanlarımız için. İnsanlar burada gelsin, stresini, sıkıntısını atsın. Sporcularımız burada spor yapsın.
İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olan ve uzun yıllar İskenderunspor'un kaptanlığını da yürüten Levent Hakkı Yılmaz ise İskenderunspor'a sahip çıkan ve böylesi bir tesisi şehrin güzide kulübüne kazandırmaya çalışan Sarıseki Belediye Başkanı Bülent Özer'e teşekkür ederken tesislere ek talebi de olumlu karşıladı ve 1 Aralık tarihinde ek projeyi meclisten geçirerek en kısa sürede ihaleye çıkılacağının sözünü verdi.
İskenderunspor'u Süper Lig'e çıkaracak olan bir başkan da İskenderun'da hiçbir zaman unutulmayacaktır. Çünkü İskenderunspor Süper Lig'e çıkmadı. Hiçbir zaman, yani şu anki Süper Lig'e. İkinci ligde biz kıl payı kaçırdık 2 sene üst üste. O yüzden çok önemli bir projeydi bu bizim için. İskenderunspor'u tabii sevgili Cihan kardeşimiz de Cengiz Bey de olaya sıcak bakıyor. Çok da samimi yaklaşıyorlar. Biz yönetimdeki arkadaşlarımızla birlikte de hızla bugün bir toplantı yapıp tekrar bir karar alacağız. Bu işin artık böyle ucundan tutmak olmaz bu saatten sonra. İnşallah bu proje bittiğinde açılışı için burada oluruz. Açılışı için burada olduğumuzda da İskenderunspor'un birleşmesi de tamamlanmış olur.
6 milyon TL'ye mal olacak tesisin tamamlanması ile bölgede gençlerin daha çok spor yapabileceği belirtildi.